Pro PHP hocama hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Flash Action Script 3'te, yani Flash'ta data type'ları, veri çeşitlerini öğreneceğiz. Bir önceki dersimizde Flash'ta değişken tanımlarken data type kullanmıştık. Yani bir veri çeşidini kullanmıştık. Fakat onlardan sadece bir tanesini, yani string'i göstermiştim. Bu dersimizde hepsini öğreneceğiz ve nasıl kullanacağımıza dair bilgilere sahip olacağız. Evet arkadaşlar, bunlardan ilki Boolean'dir. Peki bu ne demek Boolean? Artık her nasıl telaffuz ediliyorsa mümkün olan iki seçenek varmış bu durumda arkadaşlar. Mümkün olan iki seçenek var. Bu mümkün olan iki seçenekten bir tanesi true, diğerkisi false'tur. Yani iki seçenek var. Doğru veya yanlış. Eğer tanımladığınız değişkenlerde true tanımlamazsanız, yani değer atarken true değerini atamazsanız, boş bırakırsanız fakat boolean kullanırsanız önceden tanımlı olan, default olarak tanımlı olan false'u alır. False'u kullanır. Önceden tanımlı olduğu için false'u kullanır. True olarak görmez ve yanlış olarak kabul eder. Eğer siz değer olarak true atamazsınız boolean kullanıp da. İkincisi ise arkadaşlar integer'dır. Integer, int diye yazılmış tabii ki. Integer anlamına geliyor. Tam sayı demek arkadaşlar. Rakamlar için kullanılır ve tam sayıların kapsadığını söylemişiz burada. Eğer herhangi bir değer tanımlanmazsa yine sıfır değerini alır. Hatırlıyorsunuz bir önceki programlama derslerinde, bilmiyorum PHP'de, C'de, C++'da falan hatırlıyorsanız, eğer bir değişken tanımlayıp, eğer integer bir değişken tanımlayıp değer atamazsanız toplama işlemleri falan yaptığınızda gördüğünüz gibi etkisiz olacaktır. Çünkü önceden sıfır olarak tanımlıdır. Tabii ki çarpma yaptığımızda olur mu? Hayır. Neden? Çünkü bir değer atamanızı ister sizden. Tabii ki bunlar C++'da aynı değil. Hani önceden tanımlı değerleri sıfır falan, hani aynısı değil. Fakat Flash'ta önceden tanımlı olarak sıfırdır. Null ise boş anlamına gelir. Türkçesi boştur. Boolean'da mantıklı sanırım. Türkçesi mantıklı, mantıksal gibi anlamlara geliyor. <laughs> Null ise boş demek. Belirtilenin obje olmadığını göstermek için kullanılır demişiz.
Bu veri çeşidi sadece bir tek boş değer içerir demişiz. Dediğimiz gibi arkadaşlar, belirtilen içerik, belirttiğimiz, tanımladığımız değerin bir obje olmadığını, boş olduğunu söylüyoruz burada. Fakat sadece söylediğimiz gibi burada bu veri çeşidi sadece bir tek boş değer içerir. Yani sadece bir değer için kullanabiliriz. Bir değer ise null'u kullanırken anlayacaksınız. Yani boş bırakıyoruz. Hani öyle tanımlıyoruz. İhtiyacımız var. Bir şey yapacağız. Onun için kullanıyoruz. İleride göreceksiniz. Şimdi number ise, number bildiğiniz üzere sayı. Fakat integer'da tam sayıları kapsarken number'da tam sayıları ve ondalıklı sayıları kapsar arkadaşlar number. Numara demek tabii ki, basit zaten. Türkçemize yakın. Tam sayıları, ondalıklı sayılar bildiğiniz üzere küsuratlı, virgüllü sayılar arkadaşlar. Onları da kapsar number dediğimizde negatifleri falan da içerir tabii ki. String ise alfanümerik karakterler ve sembolleri içerir. Bir söz dizimidir arkadaşlar string. Dizgi anlamlarına da geliyor. Sanırım söz dizimiz dizgi gibi anlamlarına geliyor. Alfanümerik karakterler dedi arkadaşlar bildiğiniz yazı, yani bir metin string'tir. Bir e-mail bir string'tir. A, B, C, D, E, F, G gibi alfabeler. Tabii ki string'in içinde rakamlar da olabilir. Rakamları da kapsar. Fakat genel anlamda metinler, diziler, metinler, yazılar, cümleler, kelimeler, e-mailler aslında string'in içerisine girer arkadaşlar. String bu şeyler için kullanılır. Bu amaçlar doğrultusunda kullanılır. Uint <laughs> her nasıl okunuyorsa arkadaşlar uint artık neydi bunun açılımı? Uint integer sayılar arkadaşlar, anladığınız görüldüğü gibi U var, int var. U'nun kısaltılması hatırlamıyorum. Negatif olmayan tam sayılar için özel koşullarda kullanılır demişiz. Renkler gibi biliyorsunuz renklerin neleri var? Bir sayısal, mesela kırmızının Flash'ta ve birçok Firefox, Photoshop gibi birçok dilde, yani internet aleminde, sanal alemde renklerin nesi vardır? Rakamsal ifadeleri vardır. Harflerle olduğu gibi rakamsal ifadeleri de mevcuttur. İşte bu rakamsal ifadeleri uint diyoruz. Uint, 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 uint t kullanıyoruz arkadaşlar ve 0 ile 4 milyon 294 bin 960, pardon milyon değil, 4 trilyon 294 milyon 967 bin 295 arasındaki rakamları kapsar arkadaşlar. Yani oldukça uzun gördüğünüz gibi. Void ise void boş anlamına geliyor. Boş demek void. Tabii ki null aynı değil. Tanımlanmamış gibi anlamlarına geliyor yani void'in Türkçe karşılığı. Tanımsız gibi.
Tanımlanmamış, sadece bir değer içerir diyor. Ne demek peki bu? Bir değişken tanımlıyorsunuz. Tanımladığınız değişken daha önce tanımlanmamış fakat o sadece bir tane. Yani sadece bir değişken için kullanıyorsunuz fakat daha önceden tanımlanmamış değişkenler için C++'da falan hatırlıyorsunuzdur. C dilinde de hatırlıyorsunuzdur. Void'i kullanırız. Void main falan deriz. Main diğerkiler için kullanılmaz. Sadece başka bir şey için kullanılmaz. Sadece o kod bloğuna aittir. Her neyse, bunu da kullanırken öğreneceğiz. O kadar önemli değil. Object ise objeyi biliyorsunuz nesneler arkadaşlar. Tüm sınıf tanımlamalarının temel sınıfıdır. Önceden tanımlı değer boştur diyor. Yani herhangi bir obje tanımlamazsanız, objeye bir değer vermezsiniz. Önceden tanımlı olduğu için değeri boştur. Obje bildiğiniz üzere nesne. Pek fazla açıklamaya gerek yok. Bugünkü dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.